Antik Yunan filozofu Pisagor, yüzyıllar öncesinden sana şöyle sesleniyor. Ya sus ya da suskunluğundan daha kıymetli bir şey söyle. Bugüne kadar ne yaptın? Suskunluğundan daha kıymetli olmayan yüzlerce, binlerce cümle kurdun. Kendini anlatmaya çalıştın, izah ettin, beni yanlış anladın, aslında ben iyiyim diye çırpındın. Peki ne değişti? Hiçbir şey. Sana ekonomiden basit bir kural vereyim. Bir piyasada para ne kadar bollaşırsa değeri o kadar düşer. Buna enflasyon denir. İletişimde de durum aynıdır. Sen kelimelerini o kadar bol harcadın ki senin sözlerin enflasyona uğradı. Artık bir değeri kalmadı. Sen anlattıkça onlar seni daha az dinledi. Sen bağırdıkça onlar seni gürültü olarak kodladı. Bugün o çeneyi kapatıyoruz. Bugün o değer kaybeden parayı piyasadan çekiyoruz. Savunma hattından çıkıp saldırı hattına geçiyoruz. Ama bağırarak değil. Çok daha tehlikeli, çok daha asil ve çok daha can yakıcı bir silahla. Sessizlikle. Hoş geldin. Burası Anti Vaka. Sessizliğin neden bu kadar korkutucu olduğunu sana bilimsel olarak kanıtlamamı ister misin? Bu bir hurafe değil, bu insan beyninin çalışma prensibidir. Sana psikolojinin en karanlık deneylerinden birini anlatayım. Still Face, yani durgun yüz deneyi. Doktor Edward Tronick bir anne ve bebeğini karşılıklı oturtur. Anne başta bebeğiyle oynar, güler, konuşur. Bebek mutludur çünkü ilgi alıyordur. Sonra doktordan işaret gelir ve anne bir anda susar. Yüzünü ifadesiz, buz gibi bir maskeye çevirir. Gülümsemez, kızmaz, sadece durur. Bebek ne yapar biliyor musun? Önce gülümseyerek annenin dikkatini çekmeye çalışır. Başaramaz. Sonra el kol hareketleri yapar, sesler çıkarır. Anne hala duvardır. Ve sadece iki dakika içinde o mutlu bebek paniklemeye başlar. Çığlık atarak ağlar, kendi kendine vurmaya başlar ve duygusal olarak çöker. Neden? Çünkü insan zihni karşısındakinden tepki alamadığında beynin amigdala bölgesi tehlike sinyali verir. Beyin şöyle der: görülmüyorum, demek ki yokum, yok oluyorum. Senin ilişkinde de durum bu. Sen o narsist, o umursamaz, o seni cepte gören kişiye sürekli tepki verdiğin sürece onu besliyorsun. Kızman bile onun için bir ödüldür. Çünkü hala onunla ilgileniyorsundur. Ama o annenin yaptığı gibi bir anda durgun yüze geçersen, yani susarsan, tepki vermezsen, surat asmadan sadece ifadesizleşirsen, karşındaki insan tıpkı o bebek gibi panikleyecek. Bilinçaltı ona diyecek ki, hey, kaynağımız kesildi. Neden beni görmüyor? Neden işe yaramıyor?
Peki bunu nasıl uygulayacaksın? Küserek mi? Hayır. Küsmek çocukça bir davranıştır ve karşı tarafa sana kırıldım mesajı verir. Bizim amacımız kırıldığını göstermek değil, umurumda değilsin mesajı vermektir. Robert Greene, Güç Sahibi Olmanın kırk sekiz Yasası kitabında dördüncü yasa olarak şunu söyler. Daima gerektiğinden daha azını söyle. İnsanlar çözemedikleri şeyden korkarlar. Sen çok konuştuğunda kendini açık bir kitap gibi ortaya döküyorsun. Senin ne düşündüğünü, ne hissettiğini, bir sonraki hamleni biliyorlar. Bu seni tahmin edilebilir ve sıkıcı yapıyor. Bugünden itibaren gizemli sessizlik moduna geçeceksin. Bir tartışma mı çıktı? Seni suçluyorlar mı? Savunmaya geçme. Sadece gözlerinin içine bak ve üç saniye sus. Sonra, öyle mi düşünüyorsun? Peki, de ve konuyu kapat. Bu tavır karşı tarafı delirtir. Çünkü senden kavga bekliyorlardı. Senden enerji emmek istiyorlardı. Sen o enerjiyi vermeyince o enerji onlara geri dönecek ve kendi kendilerini yiyecekler. Sen bu asil yokluk tekniğini uygulamaya başladığında karşı tarafın yaşayacağı üç evre vardır. Bunları bil ki yolun yarısında pes etme. Birinci evre, rahatlama. Sen susup geri çekildiğinde ilk başta sevinecekler. Oh be, dırdırı bitti, sonunda rahat bıraktı diyecekler. Bu evrede sakın tuzağa düşme, mesaj atma. Bırak o sahte zaferlerini kutlasınlar. İkinci evre, merak. Aradan birkaç gün geçip senden hala ses çıkmayınca o rahatlama yerini şüpheye bırakacak. Acaba artık beni sevmiyor mu, neden aramadı diye düşünmeye başlayacaklar. Ve üçüncü evre, panik ve eylem. Sessizliğin bir haftayı geçtiğinde o durgun yüz deneyindeki o bebek gibi panikleyecekler. Onu kaybediyorum korkusu bütün bedenlerini saracak. Ve o gururlu, o burnundan kıl aldırmayan kişi sana saçma sapan bir bahaneyle mesaj atacak. Naber? Şunu gördüm aklıma sen geldin gibi. İşte o an senin kazandığın andır. Ama hemen yelkenleri suya indirme. Cevabın kısa, net ve geç olsun. Otoriteni koru. Tarihin en büyük dahisi Leonardo Da Vinci ne diyor biliyor musun? Otoriteyi sessizlik kadar güçlendiren hiçbir şey yoktur. Liderler az konuşur, krallar az konuşur, güçlü insanlar az konuşur. Çünkü onların varlığı zaten bir mesajdır. Şu andan itibaren hayatındaki insanlara varlığını değil, yokluğunu hediye et. Telefonun bir silah değil, bir kalkan olsun. Bırak seni çözemesinler, bırak seni tahmin edemesinler. Sun Tzu'nun dediği gibi, şekilsiz ol, düşmanının seni görmesine izin verme. Sen sustuğunda onların zihnindeki gürültü başlayacak ve emin ol onların kendi kafalarında kurdukları senaryolar senin söyleyeceğin her şeyden daha korkutucudur.
Büyük yazar Dostoyevski'nin o muazzam sözüyle bitirelim. Bazen susarsın. Yenildiğin için değil, yorgun olduğun için değil, konuşsan da kimsenin anlamayacağını bildiğin için. Ama ben buna bir ekleme yapayım. Konuşsan da anlamayacaklar. Ama sustuğunda saygı duyacaklar ve sustuğunda korkacaklar. Bırak şimdi biraz onlar korksun. Karanlıkta görüşmek üzere.